Trabzonspor cumartesi gün Fenerbahçe ile derbi maçında karşılaşıyor. Trabzonspor denince akla ilk gelen yer olan Faroz'dayız. Faroz'da halktan bir maç değerlendirmesi ve skor tahmini alacağız. Söz taraftarın diyelim.
En büyük Trabzonspor.
Evet, bir skor tahmini yapar mısın? Bayrak burada zaten.
Fenerbahçe üç sıfır.
Fenerbahçe üç sıfır.
He.
Evet, alalım bir maç değerlendirmesi.
üç sıfır. üç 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 üç.
Değerlendirme maçında.
Ya değerlendirme bakacağız maçtan sonra.
Ama bizim için değerlendirme önemli diye abi. üç sıfır alalım da nasıl olursa olsun.
Değil mi Recep abi? Sen de bir şey söyle abi.
Recep abi.
Fenerbahçe dört iki yenecek bizi kardeş.
Ne diyorsun Recep, bitirdin bizi kardeş.
Öyle de Trabzonspor top oynamıyor şu an. Bittik de bizi de bitirdiler. Kanser olduk. Karagümrük'ü yenemiyoruz ya.
Öyle diyoruz ama.
O kadar kardeş.
Ümitli değiliz.
Ama kalbimden de iki bir yeneceğiz geçi.
İnşallah.
İnşallah abi.
İnşallah kardeş.
Gönlüm Trabzon'dan yana toprağım ya. İnşallah Trabzonspor kazanır.
Skor tahmini?
He?
Skor tahmini.
bir sıfır Trabzon alır tahminim.
Ama maç İstanbul'da.
Olsun. Biz İstanbul'da her zaman üstün oynuyoruz.
Ya ben sporu bıraktım artık. Oldu ben sporu bırakalı kırk sene.
Bir skor tahmini? Yani Fenerbahçe ile Trabzon derbisi.
Fenerbahçe'den mi? Yenerler bizi ya.
Kaç kaç?
Bilemem onu. Yenerler bizi. Fener'in takımı iyi. Şu anda sen de biliyorsun. Takip ediyorsunuz bu işi. dokuzda dokuz herifler. Hiç şuraları yok. Ama inşallah biz yeneriz. Büyük maçın havası belli olmaz yani. Bakarsın ölmüş takım dirilir.
Sadece bir skor tahmini yapar mısın amcacığım?
Skor tahmini sıfır sıfır veya bir sıfır Fener'in lehine olur. Başka olmaz yani.
Ee, üç bir yeneceğiz diye düşünüyorum. Takımın gidişatı iyi. Bana göre iyi.
Vallahi yeni bir teknik direktörü geldi. Abdullah Avcı. Yeni bir heyecan. Takımı biraz toparlayacağını ümit ediyorum. Güzel bir maç olacaktır. Trabzonspor'un için hayırlısı neyse olsun.
Bir skor tahmini yapabilir misin?
Vallahi içimden bir bir geçiyor.
Fener yenebilir.
Kaç kaç?
Onu bilemem.
Maç burada değil mi?
Maç İstanbul'da.
Kaybetti kardeşim biraz.
Kaç kaç?
En az bir sıfır bak, en az bir sıfır. Ondan yukarısı daha karışmıyor.
Fenerbahçe Trabzon derbisi var, maç İstanbul'da. Bir maç değerlendirmesi yapar mısın?
En kötü ihtimal berabere kalacağız.
Skor tahmini olarak?
bir bir, iki iki.
iki iki, bir bir. Maçın değerlendirmesi nasıl geçer? Maç zorlu geçer mi?
Vallahi Fener'e göre birazcık kolay geçecek gibi görüyorlar ama öyle öyle pek öyle olmayacak. Bize göre zor olacak ama onlar kolay zannedecek. Ama onlara göre de zor olacak. Hakem etki etmese maça.
Bir Galatasaraylı olarak alalım senden.
Berabere kal dostum.
Kaç kaç?
iki iki.